RuLingGame'den Joshua VS bugün Minecraft'ta arkadaşlar Troll Survival Games'in yeni bir bölümüne karşınızdayım ve bu bölümde arkadaşlar yeni troll komutları sizlere tanıtacağım. Cidden çok güzel. Öncelikle bir Game Mode 1'e geçelim ve buradan uzaklaşalım arkadaşlar. Cidden efsane troll komutları geldi arkadaşlar. Özel olarak troll pluginleri yüklettim ve cidden çok süper komutlar var. Artık hani komutlarla bile adamları trolleyebileceğim. Ve ilk komut arkadaşlar, size ilk komutu gösteriyorum. Hazır mısınız? Ama göstermeden önce arkadaşlar 2 saniye zarf videoyu beğenmeyi unutmayın. R'ye gelsin güzel bir like patlaması serisi cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gaza getirirsiniz, her şeyi yaparsınız yani. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu seriyi seviyorsunuz. 10.000 like'da yeni bölümü atmaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte bu. Şimdi ilk öncelikle şeyimiz ne biliyor musunuz, komutumuz? İsmet itemları yazdığımızda arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi benim troll eşyalarım geliyor, işte bu. Artık kendim almak için uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü direkt böyle geliyor gördüğünüz gibi troll eşyalar falan ve bunlar arkadaşlar ilerleyen zamanlarda gitgide geliştirilecek. Yani şu an çok fazla şey yok ama ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bunu geliştireceklerdir. Onu sizlere söyleyeyim. Daha fazla itemlar olacak, daha fazla çubuklar falan olacak, her şey olacak yani. Görünmezlik içelim arkadaşlar ve ne yapalım, damage şeyini alalım. Tamam, bu kadar mı diyeceksiniz? Tabii ki de bu kadar değil arkadaşlar. Özel komutlar var. Bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Nasıl kullanacağız? Onu göstereyim. Şu an ben kağıda yazdım arkadaşlar. Bir sürü çılgın çılgın komutlar var arkadaşlar. Hepsini dediğim gibi kullanacağız. Hangi şimdi tek yapmamız gereken kurbanımızı seçmek. Evet. Kim kurban olmak istiyor gelsin bakalım buraya. Dın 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 dın. Kimi seçelim arkadaşlar biliyor musunuz? IsmetRG kalplerini seçelim. Ona ben de kalp hediyesi olarak arkadaşlar tuzak şeysi yapacağım. Şöyle şuraya yapalım arkadaşlar. TP Otaku'yu çekiyoruz arkadaşlar. Buraya bakın. Şimdi buraya çektik. Adama bak. Sana kalp yolluyorum. Adamsın dostum sen. Şimdi arkadaşlar slash trap yazıyoruz ve bunun ismini yazdığımızda süresini yazacağız arkadaşlar. Süresi 99 yazalım ve gördüğünüz gibi tuzağa düşürdük. Evet, çıkamıyor. Buradan kurtuluş yok ve 99 yani 16 dakika boyunca arkadaşlar burada takılı kalacak. Ve tabii ki burada bunu bekletelim mi? Yok, burada bunu bekletmeyelim. Başka birini böyle hapishaneye yapacağız arkadaşlar ama buna başka bir tane daha özellik göstereceğim. Böyle bir sürü troll sayfalar var işte. Troll help 1 yazayım mesela. Bir sürü gördüğünüz gibi troll şeyler var. Hepsini göstereceğim. Neydi bu? Slash void arkadaşlar. Otaku yazıyoruz. Hazır mısınız? Otaku. Otaku aşağı doğru gidiyor. Otaku gitme. Otaku gitme. Hayır, bırakma beni. Hayır. Unutmayacağız seni Otaku. Unutmayacağız. <laughs> Abi bakıyor oradan. Güle güle dostum, seni unutmayacağız. Adamsın sen. Ana adam aşağıya doğru gitti ve gördüğünüz gibi bloklar da yerine geldi arkadaşlar. Void komutu efsane bildiğiniz yani. Tuzak da hala burada duruyor. Void komutu arkadaşlar adamı böyle aşağıya doğru yavaş yavaş bloklar gidiyor ve dünyanın aşağısına <laughs> düşürüyor. Harbiden efsaneydi. Harbiden bu efsaneydi. Bu bölümde dediğim gibi sadece komutları göstereceğim. Çok fazla bu itemları falan kullanmayacağım arkadaşlar. Sıra kim biliyor musunuz? Alperen'e bir TP olalım. Alperen, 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 ne yapıyorsun sen? Aha takımlar. Aha ikili takım abi, en sevdiğim, işkence yaptırmakta en sevdiğim. Yok, takım delilermiş lan. Takım delmiş. Alperen'i mi seçelim, Emircan'ım? Yok, takımlar. Takım mı bunlar, değil mi? Takım. Yok, takımlar. Evet. Şimdi trap. Alper trap tuzağa mı düşecek arkadaşlar? Yok, tuzağa düşürmeyelim. Alperen'i buradan uzaklaştıralım. Slash push Alperen TR, bir dakika. Şu şöyle hazırda dursun arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin.
Push Alperen TR yapacağım arkadaşlar ve Alperen uçuyor. Alperen nereye? <laughs> O neydi? Alperen nereye uçtu? İsmet Gülücük diyor. Alperen'i bir daha uçuracağım. Bakın bakın bakın. Alperen dışarı çık, iyice öyle uçurayım. Bakın hop push. Hadi güle güle Alperen. Alperen uçuyor. Bakın öyle bir uçuracağım ki arkadaşlar, iyi bakın yani. İyi görmeniz için üstüne uzaklaştım. Bakın uçuruyorum uçuruyorum. İsmini görün, ismini görün ve ölecek galiba. Ölmedim. Bir dakika, şuraya ışınlayayım, buradan pushlayacağım abi. TP Alperen TR IsmetRG. Adama vuruyorsunuz arkadaşlar, adam uçuyor yani. Alperen, are you ready? Push için hazır mısın? Uç Alperen. Alperen uç. Alperen uçuyor arkadaşlar. Dünyanın uzaya gitti. Neredesin Alperen? Alperen müküm işte bu. <laughs> Bay yazdı. Adam bay yazdı gitti abi. Arkadaşlar cidden efsane ya. Hani pushluyor böyle adam, yukarıya doğru uçluyor, ekranı tükürcük attım, böyle pushladı ve uçurdu adam buraya. Daha bir sürü komutumuz var, hepsini gösterebilir miyim bilmiyorum ama hani elimden geldiğini göstereceğim. Void var, turn var arkadaşlar, turn var mesela. Bir tane birisi adam kovalasa aslında çok güzel onu turnlayabiliriz ama X Mass'e bir gidelim arkadaşlar, bakalım X Mass'e. X Mass'e ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Slash star ve star ve bakın acıktırıyordu galiba bu arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. 20 yapalım ve acıktı, bakın şu an acıkıyor. Yavaş yavaş arkadaşlar acıkıyor diye düşünüyorum. Bakalım acıkıyor muymuş yoksa başka bir şey miymiş anlayacağız. Eğer yemek yiyorsa arkadaşlar bu demek oluyor ki acıkmaymış bu. Bakalım, evet yemek yemeye başladı, gördünüz mü? Acıkıyor arkadaşlar, bu acıktırıyor adamı. Bayağı hızlı bir şekilde acıkıyor yani şu an adam. Ama acıktı mı lan bu? Ana. Bakalım. Aa, acıktı bakın, yemek yiyor, görüyor musunuz? Bir sürü yemek yiyor yani. Şu an ne olduğunu şaşırdı bakın. Aniden böyle tüm açlıklarınızı arkadaşlar hızlı hızlı götürüyor. Bunu bir de trap yapalım abi. Trap X Mass'i hop yapabildik mi? Dakikasını yazacaktık. 9-9 yapalım ve trap'e düşüremedik çünkü hazır değilmiş arkadaşlar yani. Bunu şu an yapamıyormuşum çünkü değişik bir blokta olduğu için yapamıyorum galiba. Aa bak birini kovalıyorlar bakın. Bakın şimdi iyi izleyin. Turn turn. Bakın adam dönecek arkadaşlar. Adam nereye bak? Adam istediğim yere döndürebiliyorum. Adamın kafası dönüyor bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Adamın kafası dönüyor. <laughs> Bakın adam koşsun, bakın yanlış yere koştu bak oraya gidiyor bak. Kafası dönüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Adam vuruyor. <laughs> Bunu normal bir şekilde komut olmadan yapamazsınız arkadaşlar. Hani adamın kafasını vurarak falan döndürmeye çalışsam yine döndüren, sadece bir komutla adamın kafasını döndürüyorum yani cidden çok efsane. İsmet Kalp yazıyor, hemen anladı ya, hemen anlıyorlar ya. Efsane abim. Başka ne vardı arkadaşlar? Bakalım be ne varmış? Slash freeze var arkadaşlar. O da galiba donduruyordu. Bakalım be. Slash freeze. Hop. Kim tamamdır. 9-9 yapalım arkadaşlar. Too many arguments diyor arkadaşlar. Çok fazla olmuş herhalde. Bir yapalım. Neden olmuyor bu? Neden yapamıyoruz? Ha, yaptık. Dondu mu? Aha dondu bakın, dondu. Dondu, yavaşladı. <laughs> Abi yavaş yavaş yürüyor bakın ya. Arada adam reis koşamıyor abi. Düşünsenize adam lan diyor. Bunu ya yapamazsınız dediğim gibi normal şekilde, çok efsane. Şimdi ne yapalım abi o zaman? Slash ne yapalım arkadaşlar? Lunch neymiş arkadaşlar? Lunch'a bir bakmak istiyorum. Lunch hepsini de bilmiyorum bu arada ne işe yaradıklarını. Lunch. La adam yukarı çıktı lan.
Abi o neydi? Abi bunu tekrar yapacağım. Bunu tekrar yapacağım. Adamı havaya patlattık. Ana adam uçtu gitti lan. Abi trolle beni diyor. Seni trolleyeceğim abi. Dur, eşyalar bana geldi ya. Ne kadar caniyim. En son ben diyor. Tamam, en son seni yapmayacağım abi. Böyle yazdığın için. Niye sen torpilli misin la? Senin ne şeyin var? Sen torpilli mi sandın kendini? Aha çubuk abi, öldüren eşya, şunu pushlayalım bakın. Öldüren çubuk, uçuran çubuk. Uçuran çubukla bir uçuralım arkadaşlar. Sihirli çubukları da unutmayalım yani. Bunlar da eskilerden vardı. Şimdi ya bunlara gerek yok. Direkt artık komutlarla mumutlarla hallediyoruz. Ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Boom var, slash boom neymiş bakalım bir, galiba patlatıyordur herhalde büyük ihtimalle. Aha patladı. Bakın bakın bakın, zıplatacağım zıplatacağım, böyle bir bayağı bir yapalım ama çok fazla yaptı. Aha patlayarak öldü. Patlayarak öldü. İşte TNT MNT koydum, direkt patlattım abi adamı. Ne yapıyor diye soruyor. Ne yapıyor diye soruyor. Sana da çok değişik şeyler öldüreceğim. Arkadaşlar bir sürü var yani. Hani hangisini yapsam bilemiyorum. Slash TP kanz yazalım mesela. Hurt var arkadaşlar. Adamın kalbini götürüyorsunuz galiba. Mesela Hurt, adam şu an benim olduğumu bilmiyor değil mi? Ya bunu dediğim gibi normal yapamazsınız. Ne yapalım arkadaşlar? 8 7 yapalım bakın. Adamın canı gidiyor. Görüyor musunuz? Pat pat arkadan dayıyorlar abi. <laughs> Bakın hiç vuruyoruz, yapma. Ben yapmıyorum, komut yapıyor. Ben yapmıyorum, vurmaya çalışacağım. Baksanıza efsane bir şekilde canı gidiyor. Durun bunu böyle öldürelim abi. 10 yapalım bakalım ne olacak. Ölecek mi böyle can kaybettire kaybettire, acı çektire çektire adamı öldürüyoruz arkadaşlar. Kızarıyor baksanıza, yazık la. Adam kızarıyor arkadaşlar. Ne olduğunu şaşırdı. Bakın bakın bakın. Ölecek galiba. Hayır yazıyor ve <laughs> öldü. Abi çok efsane ya arkadaşlar, cidden çok seviyorum bu komutları. Bu arada sizler de arkadaşlar fikirlerinizi yorum olarak belirtin, unuttum yani onu söylemeyi. Fikirlerinizi sizler de belirtirseniz çok sevinirim yani, troll fikriniz varsa işte bunu yap çok eğlenceli olur, bunu yap çok eğlenceli olur derseniz çok sevinirim yani. Komutlar hakkındaki düşüncenizi de yazmayı unutmayın. Go kill var arkadaşlar, o direkt öldürüyordu. Bir dakika, başka neler varmış bakıyorum şu an. Infect Launch, Bolt var arkadaşlar. Bolt'u denedim mi ben? Bir de Bolt'a bir bakalım yani. TP doktora bir TP'lenelim. Slash Bolt'tu galiba. Aynen, slash Bolt doktor yapalım arkadaşlar. Aa, şimşek çarptırıyor ama o bozuk arkadaşlar. Ben çarpılıyorum yani, şöyle yaparsak belki olur. He, adam çarpıldı gördüğünüz gibi. Böyle yaparsam ancak olabiliyor. Mesela başka ne var? Hemen switch mesela. Switch Denimore yaptığımızda büyük ihtimalle bizim yerlerimizi değiştiriyor. Denimore. Neredesin abi sen? İsmin nasıl yazılıyor senin? Ya doktormuş lan, ne Denimore abi. Kafam karıştı arkadaşlar. Doktor ha, bir dakika neydi? Slash switch doktor yaptığımızda arkadaşlar player player diyor. Ha, adamların yerlerini değiştireceğim abi, hazır mısınız? Çok efsane olacak, çok efsane olacak. Elime bow verdiler lan. Ana, elime niye bow veriyorsun manyak herif? Durun abi, ne oluyor falan yazıyor. Elime arkadaşlar birileri item veriyor. Beni trollüyorlar yani. Bir hoş değil ama yapma yazayım, kim yapıyorsa yapmasın yani. Çünkü sinir oldum abi. Alperen TR yapıyor. Alperen TR.
Ne yapacağım abi? Alperen TR'yi ne yapabilirim? Banlayayım mı Alperen TR'yi oradan? Nasıl veriyorsa? Aa, bana sponsor oluyor herhalde. Aynen aynen, o yüzden verebiliyorum. Şimdi arkadaşlar switch. Bakın adam gidecek. Hazır mısınız? Switch. Doktor Emircan'ı değiştirelim. Emir Canlı'yı değiştirelim. Bak. Dın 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 dın. <laughs> Abi adam etrafına bakalım. Ne oluyor lan diyor. Ne oluyor lan diyor. Bir dakika. Başka ne var abi? Infect vardı arkadaşlar. Infect'i denedik mi? Infect. Emircan, onu denemedik galiba. Delay'sı varmış bir de. Infect. Yani hepsini göstermeye çalışacağım ama cidden çok fazla var hani, o yüzden bazılarını gösteremeyebilirim. Infect ne oluyor? Bu da galiba garip bir özellik veriyor arkadaşlar. Bu da yavaşlatıyor mu, ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok diyor. Allah, bu bakalım kendi üstümde deneyebiliyor muyum abi? Infect IsmetRG yapalım. 9 yapalım abi. Ne geliyormuş? Aa, kör oluyorum lan. Abi kendimi kör ettim ana. Adamları kör edebiliyoruz arkadaşlar. Kendimi kör ettim. Adamları kör yapıyoruz arkadaşlar. Aynen, ama geçecek herhalde. Evet geçti. Çünkü süresi bayağı bir azdı. Bakın bunların yerini değiştirelim. Bunların yerini değiştirelim arkadaşlar. Çok hoş olur. Bakın. <laughs> Abi şunlara bakın. Şunlara bakın. Hava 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 hava. Hadi kim öldürecek? Hadi kim öldürecek? Yerlerinizi değiştiriyorum bak. Kurtulma şansı. Hadi bir dakika kaçsınlar birazcık. Emircan. Emircan sarhoş oldu anasını satayım. Dur Emircan'ı kör edelim arkadaşlar. Emircan'ı bayağı bir şöyle kör etmek istiyorum. 100 yaptım abi. Bir dakika boyunca Emircan kör oldu. Emircan sıçtım. Bir dakika, bir de yerlerini değiştirelim abi. Emircan hala gidiyor bak. <laughs> Emircan kör oldu arkadaşlar. Nerede olduğunu bulamıyor adamın. Emircan GG'sin, yapma diyor. Yapma, yapacağım. Emircan kör oldu arkadaşlar ve artık kendini diyor ki gel beni öldür diyor. Artık benden bu kadar diyor. Ben pes ediyorum diyor ve hazır mısın Emircan? Seni öldüren çubukla pat diyorum. Goodbye Emircan. <laughs> Abi o efsane değil miydi? Birbirlerinin yerlerini değiştiriyorum. Adamlar ne olduğunu şaşırıyor ya. Kedi köpek gibi kovalıyorlardı birbirlerine. Bakalım başka neler var arkadaşlar. Daha bayağı bir kod var. Bir launch vardı. Launch'ı tekrar deneyecektim. Doktor da doktor nerede? Doktor da burada. Doktoru bir launchlayalım arkadaşlar. Füze galiba. Füze gibi fırlatıyoruz. Doktor uçuyor. Doktor artık uçan bir çocuk ve güm oldu. Uçmayı öğrenememiş tam olarak. Ana diyorum. Ana. Bir dakika. Turn var, hurt var, void yaptık. Bir dakika, birine tuzak yapalım arkadaşlar. Deathmatch'in orada tam tuzak yapalım mı birine? Efsane olmaz mı? Furkan kalp yolluyor. Kendisine de buradan kalp yolluyorum. Ana takımla. Bakın arkadaşlar, ikisini de bunları tuzağa düşüreceğim. Deathmatch'teki tek adam kimmiş, diğer adam. Diğer ki benim zaten lan, bunlarla kaldım. SA selam diyor. AS ne yapacaksınız lan, beni öldürebilecek misiniz? Öldürebilir misiniz siz beni? Siz beni bilir misiniz ha? Bilir misiniz? Uçururum bazen. Uçururum, adam gibi durun lan. Adam gibi durun ha. Foto alayım dur diyor. Allah'ım foto. <laughs> Uçuyor duvardan duvara çarptırıyorum arkadaşlar. Cidden efsane. Şimdi bunları deathmatch başladığında arkadaşlar ikisini de tuzağa düşüreceğim. Alttan void yapacağım. Eğer yapabilir miyim? Abi dur ya. Yapamayabilirim. Yak lan, yaparım ya. Şunları kır abi.
Kıralım bazılarını şunların. Çünkü şey bunların üstüne doğarsa belki yapamayabilirim. Aslında yapardım ama neyse, boşu boşuna da kırmış olduk arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine zaten bunların üstüne doğmazlar herhalde, bilmiyorum yani, şunların birinde doğarlar. Her neyse, yine de yapmaya çalışacağız yani bir şeyler. Troll komutlarımız var bizim, her türlü şey yapabiliriz. Slash trap Furkan abi 100 yazalım. You can, şu an yapamıyorum arkadaşlar. Evet, bazı bloklarda yapılmıyor nedense, o anlamış değilim. Şimdi Furkan o zaman şöyle yapalım. Çünkü bazı bloklara gördüğünüz üzere olmuyor. TP Furkan, bir şey soramazsın Furkan. Öldürmeyin lan birbirinize. TP Furkan, trap Furkan, time yazacağız arkadaşlar. Time 10 yazalım. Yapamıyorum arkadaşlar nedense. Neden yapamadığımı anlamadım. Büyük ihtimalle diğerkini yaptım ve o yüzden olmadı. O zaman Furkan'a slash void Furkan yazacağız. Arkadaşına dur dur, fake atalım mı? Slash void tr yazalım abi. Fake atalım. Düş lan. Ana düşmedi abi. Aa düştü. <laughs> Abi güle güle. Güle güle, seni unutmayacağız. Arkadaşı da kurtaramıyor. Arkadaşı kurtarmaya çalışıyor bu da. Arkadaşlar bu da kurtarmaya çalışıyor. Dur bunu pushlayalım abi. Push Furkan, buradan çıkartalım. Cidden komutlar artık her şey otomatik oluyor. Pushladık bakın, Furkan'ı uçuralım mı? Hop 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 hop. Furkan nereye uçtu abi? Hulk gibi vuruyorum adama ya. Bakın bakın. Hop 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 hop. Uçuyor abi. Adam vallahi çılgınlar gibi uçuyor. En son olarak arkadaşlar Furkan'a ne yapalım biliyor musunuz? Furkan'a bir kere patlatalım bir boom Furkan. Evet, patlayacaktır. Aha patladı. Ve başka ne yapabiliriz? Freeze var. Bolt yaptık mı arkadaşlar biz? Bolt, o şimşek çarptırıyordu, onu denedik. Launch, Infect, Trap, Danny Moore. Danny Moore neymiş arkadaşlar, onu deneyelim. Danny Moore. Danny Move hareket edemiyor galiba. Aynen, Furkan oldu mu? Delay'ını yazmadık arkadaşlar. 9 yazalım ve hareket edemiyor gördüğünüz gibi. Şöyle 100 yapalım abi bunu. Şu an yapamıyorum. O devam ederken arkadaşlar belli bir troll yapamıyorum yani, onu da söyleyeyim. 10 yapalım şimdi. Hala yapamıyorum. Devam ediyor. Şu an yapabilirim galiba. Yani şu an yaptım ve dondu. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi Furkan da dünyanın slash nuke diyor. Yani slash nuke diyor. Slash nuke gökyüzüne TNT yani. Bunları unutmamak lazım. Abo, yandık. Yandık. Gerçi buraya gelmiyor ki la. Bak bana fake mi attınız? O zaman ne yapsanız biliyor musunuz? Furkan arkadaşlar, Furkan'ı unutmayacağız. Lunch Furkan abi. Goodbye. Evet, GG. GG, efsane abi ya. Cidden çok sevdim arkadaşlar ben bu troll komutlarını yani. Sizler de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir el daha gireyim mi girmeyeyim mi? Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Aslında videoyu bitirecektim ama aklıma çok manyak bir fikir geldi arkadaşlar. Bunu uygulayacağım ve zaten acayip kısa sürecek. Herkese iyi troller diyor. Evet, öyle bir trolleyeceğim ki yani oyun belki de istesem bir saniyede bitirebilirim ama birazcık ne uzatırım belki, bilmiyorum arkadaşlar. Mesela şu Semih'i nedense öldüresim geldi. Bana öyle bir baktık abi. İsmet itemları yazalım. İsmet itemları ve Semih neredesin abi, gel buraya. Semih ölsün abi. Şöyle birazcık da lag oldu arkadaşlar galiba serverda. Ve Semih öl artık abi lütfen. Evet, Semih öldü abi. Nedense öldüresim geldi adam. Bilmiyorum ne kadar caniyim. Şimdi herkesi kendime çekeceğim ve bir saniyede işlerini bitireceğim. Hazır mısınız? TP ol IsmetRG.
Ve hazır mısınız arkadaşlar? Slash void Emircan yazdığımızda hepsi düşer. Abi adamlara bak. Bazıları kurtuldu ve evet bazıları da aşağı doğru düşüyor. Bazıları aşağı doğru düşüyor. Hadi güle güle, birçok kişi aşağı düşerken bile birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Ve evet gitti abi. Hayatta kalan sadece 7 kişi. Hayatta kalanlara da altın dilde ödülümüz var. Ödülüm var sana. Ödülüm var. Ödülüm var abi sana. Sana ödülüm ne biliyor musun? Ödülüm var. Hazır mısın abi? Slash trap ice bond 10 yazalım abi. Evet al sana ödülüm. Hapishanede iyi seyirler. Ana kurtuldu lan. Lan hapishaneden nasıl kurtulursun sen? Nasıl kurtulursun? Pislik herif. Oha uçtu. Hacker lan. Oha. Hacker. What? Abi hacker denk geldi. Hacker. Abi ciddi misin sen? Adam fly açıp uçuyor arkadaşlar, hacker denk geldi. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bekleyin mi? Bekleyin, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın. <laughs> Abi hacker denk geldi. Ana banladılar herhalde. Bir dakika. Ice Shadow, aha dur. Hacker! Hacker pislik! Cani! Git buradan lan! Uçuyor orada, ben de nasıl kurtuldu diyorum. Aha atıldı za işte za. Abi atıldı. Atıldı. <laughs> Evet adam gitti arkadaşlar, büyük ihtimalle otomatikman ban yedi yani. Harbiden hacker denk geldi ya. Fly açarsan öyle ban yersin. Şimdi kimler kalmış arkadaşlar, onları da TP'leyeceğim ve yok edeceğim yani. Evet, onlar çünkü cidden kurtulmayı başardılar arkadaşlar, birbirlerine vurdular falan. Kurtlar TP al IsmetRG ve slash void shadow yazdığımızda arkadaşlar hepsi gidecektir. Görüşmek üzere dostlarım. Sizleri unutmayacağız. Oha Shadow nasıl sen? Abi sen de mi hacksin? What? Sen de mi hacksin lan? Aa yok, bunda büyük ihtimalle bug oldu. Tamam Shadow, sen kurtulmayı başardın ve sana ödülüm var. Al sana ödüllerimi veriyorum. Dırırın. Artık sen insanları trolle. Ben bu işi bırakıyorum. Sen kurtulmayı başardın ve artık trollcü çocuk sensin. Bak bakalım trollcü olabilecek misin? Tamamdır. Artık trollcü çocuk Shadow ve helal olsun trollcü çocuk ve evet tabii ki de şaka yaptım. Her zaman ben trolleyeceğim. Güle güle Shadow. Dırırın dın, dırırın. Evet, goodbye. Güzel, evet. Güzel bir garip bir troll oldu arkadaşlar. Hacker denk geldi. İyi ki ikinci partta da girmişim yani. Manyak bir hacker'ı gördük harbiden. Her neyse bu videonun da sonuna geldik. Beni teşekkürler, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.